WebNet7 tamir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şuralarda ben klipsli kelepçeyle, plastik kelepçeyle sıkmıştım. Bunları çözeceğiz. Daha sonra pervane çıkaracağız ve arka kapağı çıkaracağız arkadaşlar. Söküm sıralamasını şöyle göstereyim. Önce şu kafesleri çıkartıyoruz. Sonra bu pervanesini çıkartıyoruz. Sonra da şu dıştaki koruma, motor korumasını çıkartıyoruz arkadaşlar, plastik. Şu muhafazayı arkadaşlar şuradaki vidalardan sökerek çıkarttık ve görmüş olduğunuz burada klipslerden ayırıyoruz. Daha doğrusu şurada tırnakları var. Oralardan ayırdık. Görüyorsunuz tırnakları. Buraya da şu kenarlarda vidalar var. Şöyle bir tanesini sökmedim henüz. Oralardan ayıracağız. Tabii fişimizi çekmeyi unutmayalım öncesinde. Evet, bunları da çıkarıyoruz bu şekilde. Şurada da şey var. Önce onu sökseydik iyiydi. İnce tarafından vuruyoruz bunu. Çıkması için. İnce tarafı şu taraf. Evet. Bunu da çıkardık. Motorumuzu yerinden çıkartmak için arkadaşlar, şurada bir tıpa var gördüğünüz gibi şu şekilde. Şu tıpa şurada arkadaşlar. Bunu düz tornavida yardımıyla şöyle kanıtarak çıkartıyorsunuz ve şu içindeki vidayı da yıldızlı tornavidayla çıkartıyoruz arkadaşlar. Buradaki tutan yeri çıkmış oluyor. Diğer taraftan arkadaşlar şuradaki vidayı da, şu salınımın olduğu vidayı da çıkarmamız gerekiyor. Şu alttaki arkadaşlar. Onu da söküyoruz. Evet, o da söküldü arkadaşlar. Şu an motorumuz çıkmış vaziyette. Şimdi bu vidanın kaybolmaması için bunu da yerine ayıralım. Evet. Şöyle motorumuzu söktük arkadaşlar. İç bölüm bu şekilde gözüküyor. Bunu böyle koyalım. Evet, motorumuzun şurası bayağı bir pislenmiş. Bunları temizlememiz gerekiyor arkadaşlar.
Evet, rotumuzu çıkardık. Motorumuzun rotunu çıkardık arkadaşlar. Motorları da şuralardan sökeceğim. Şuralardan kapağı tamamen ayıracağım. Kısa süreliğine geçici çözüm için bu gresli yağımızı kullanabiliriz. Lakin bu ne kadar da olsa rulmanın değişmesi daha iyi olur. Uzun süreli ve rahat dönmesi için arkadaşlar. Motorun uzun ömürlü olması için. Temizliğimizi biraz yaptık. Şöyle göstereyim. Şu iç kısımları arkadaşlar. Şuralarda temizledim. Şöyle ıslak mendille şu iç kısmı. Sonra şurasını arkadaşlar. Şu hazneyi şuraları temizledim. Buradaki tüm yağlara kirli pası aldım. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Şuraları temizledim arkadaşlar. Dediğim yer şurası. Şurayı temizledim. Şu iç kısmı. İçerideki rulmanı da şuraya temizledim. Bunlar bilyesiz rulmanmış. Tahmin ettiğim gibi değilmiş. Yoksa bilyeli olsa değiştirecektim. Şunları da temizledim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu motorunuz, salınım motorunuz dönmüyorsa şu belki takılmış olabilir. Şunu kontrol edin. Veyahut motorunuz arızalı olabilir. Veyahut kondansatör, bunların ikisi birbirine bağlı olduğu için kondansatör arızalı olabilir. Bunları kontrol edin arkadaşlar. Evet, burası bu şekilde. Şimdi şunu göstereyim size. Şu çıkan kiri göstereyim mesela. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bayağı bir kir çıktı. Bunlardan da tıkanıklık olabilir. Şunu da arkadaşlar şöyle çıkarttığımız zaman iki tane pul var. Şunu da gevşetebiliyorsunuz. Şöyle rotumuzu. Şuraları temizledim. Burası biraz küflü gibiydi. Pas sökücü döktüm, temizledim. Bunlar çıkıyor komple. Aynı şekilde burada, bu tarafta aynı şekilde iki tane pul var. Ve şu var arkadaşlar. Bunlar sanırım soğutucu görev görüyor. Buraya temizledim arkadaşlar. Şu üst kısmı her tarafını temizledim. Şu parçasını da temizledim bunu. Rulmanları nasıl temizlediğimi göstereceğim özellikle. Şurada rulmanı görüyorsunuz, yan çevrili. Ben şuradan şöyle şey yapıyorum. Rulman dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Rulmanı döndürdükten sonra arkadaşlar şu şekilde şöyle temizliyorum. Ondan sonra bu tarafa temizliyorum arkadaşlar. Şöyle. Sonra çeviriyorum mesela şöyle. Tekrardan hem bu tarafa hem de şu çevirdiğim tarafa çeviriyorum. Gördüğünüz gibi bayağı parladı.
Her tarafını bu şekilde birkaç sefer temizlik yapıyorum arkadaşlar. Bu dış kısımdaki pisliğin de belki zorlanmaya sebep olabilir. O yüzden temizlemenizde fayda var. Bunu temizledikten sonra gene gresli yağımızdan, şu gresli yağımızdan sökeceğim, dökeceğim arkadaşlar rulmanlara. Taktıktan sonra daha rahat dönmesini sağlıyor. Şu sıkışmasını sağlıyor arkadaşlar. Bundan kesinlikle dökmeyin. Bunu tavsiye etmiyorum. Bu geçici süre döndürüyor ama sonra sıkıştırıyor ve zorlanıyor motor. Onu daha önceden ondan kullanmıştık. Ama şu an onun iyi olmadığını fark ettim. Gresli yağın daha iyi olduğunu fark ettim arkadaşlar. O yüzden gresli yağı dökmenizi tavsiye ediyorum. Bunun da temizliği bu kadar. Şimdi montajını yapacağım. Zaten montajında kolay. Bunları takacağız. Şu şekilde. Burası ön taraf. Mesela şöyle takacağım arkadaşlar. Bunu taktım diyelim. Şu şekilde göstereyim ben size. Motoru da şöyle vidalarına gelecek şekilde takacağız ve bu şekilde takmış olacağız. Şu şekilde kenarlarındaki vidaları sıkıştıracağız arkadaşlar. Şöyle görüküyor mu? Evet, görüküyor. Şu şekilde. Kenardaki vidaları sıkıştırınca işlemimiz bitmiş olacak. Şu şekilde olmuş olacak. Ve diğer taraflarında vidalarını takacağız. Ben şunun bir vidasını da gevşettim dediğim gibi, onu da sıkacağım. Şimdi şu burç içindeki arkadaşlar şu saçak, pardon keçe var gördüğünüz gibi. Şu keçeyi yağ sıkıyoruz. Diğer tarafında da var aynı şekilde. Gresli yağımızdan buraya sıkıyoruz. Buraya bayağı bir sıkmamız lazım ki bunu tabi taktığımız zaman da dışarıdan şu arka kısmından sıkarak da iletebiliriz. Ben açtığım için burayı iyice sıkacağım. Karşı tarafını da sıkacağım aynı şekilde. İki tarafında da var. Evet. Biraz fazla oldu ama olsun. Şu içinde kaldı yağı. İyice emsin keçesi. Aynı şekilde diğer tarafa da sıkacağım. Bu şekilde kapatacağım. Evet, daha önce de gösterdim. Şu yuva arkadaşlar kırıktı. Şu biraz o yüzden sallanıyordu. Tutan kısım. Ben buraya alttan delikler açarak şu kenarlarından telle bağladım. Şu an bayağı sağlam oldu. Şimdi bir de silikonla şu kenarlarını dolduracağım. Şöyle.
Bu şekilde dolduracağım. Bundan sonra daha sağlam olacak arkadaşlar. Şu arkada görmüş olduğunuz salınım motoru, küçük olan. Şu pervanenin döndürdüğü motorunu biliyorsunuz zaten. Bu salınım motorumuz şuraya gördüğünüz gibi sabitlenmiş şekilde. Şöyle buradan sağa sola hareket ederek dönüyor arkadaşlar. Burada kutupsuz kondansatörümüz var. Kutupsuz kondansatörümüzün bir ucu salınım motoruyla beraber birleşiyor. Diğer ucu salınım motorunun şu kahverengi şu motorun içine gidiyor arkadaşlar. O şekilde şuraya şöyle yaptık, taktık. Şurada da bir tane pimimiz var gördüğünüz gibi. Bunu çıkarmıştık şöyle. Bir arkadaşımız, abonelerimizden Ali isimli bir arkadaşımız. Şuradaki rulman dediğimiz yer arkadaşlar. Burada rulman olmadığını fark ettim içini açtıktan sonra. Buradaki haznenin içindeki yere burç deniyormuş. Bu keçeli olan kısım. Ve rulman yerine olan şu demir parçası dönen onda kaymalı yatak deniyormuş arkadaşlar. O konuda da bilgi vermek istedim. Şimdilik anlatacaklarım burada bu kadar. Şöyle çalıştıralım bir saniye. Şöyle gördüğünüz gibi çalışıyor. Salınım motorumuza dönüyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Salınım motoru bu şekilde dönüyor. Ayrıca çalışırken arkadaşlar buraları elleyebilirsiniz. Şunu elleyebilirsiniz. Hiçbir şekilde elektrik gelmiyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Buralarda elektrik olmuyor. Kaçak yoksa bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Kumandası bu şekilde. Kumandası bu şekilde arkadaşlar. Tam odaklamıyor. Karanlık olduğu için. Evet. Şimdi montajımızı yapacağız. Evet, bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Şu plastiğin üstüne denk geliyor. Ve bunu takacağız hemen üstüne. Tırnaklar var. Şurada. Evet, tırnakları taktıktan sonra şuradaki vidalarını takacağız. Şöyle vidalar var. Onları ben takayım ve devam edelim. Şöyle şuraları takacağız. 4 tane o.
Evet, buradaki 4 vidaları da taktık arkadaşlar. Dördünde. Buraları vidaları taktıktan sonra şunu takıyoruz önce. Şu vida yerlerine dikkat etmemiz lazım. Şurası tepeye gelecek. Şöyle oturtuyoruz ve çemberimiz şu parçayı takıyoruz arkadaşlar. Şu parçamızı takıyoruz arkadaşlar pervanemize. Şu çeltikler şu bir de şu kısma gelecek. Pime olduğu kısmı ki şöyle tutup dönebilsin diye. Ardından arkadaşlar bu kapağımızı takacağız. Bu tersine sıkışıyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Şöyle. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir daha bir bakalım nasıl dönüyor. Evet. Gördüğünüz gibi bir de bile çok rahat dönüyor. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kafaya takacağız. Bunun çemberi olmadığı için arkadaşlar ben buna kelepçe takacağım. Şöyle göstereyim. Şu plastik kelepçelerden takacağım. 3 tane. Evet, şöyle kelepçelerimizi takıyoruz. Taktık hepsini. Şöyle görüyorsunuz. Şu fazla kısmını da keseceğiz. Bir tek buhar hortumumuz kaldı. Onu da taktık mı işlem bitiyor. Tamamdır. Cihazımız tamam. Bütün işlemleri bitti. Tamiri bitti arkadaşlar. Açalım şöyle.